Erdal Bey merhaba.
Merhabalar.
Bugünkü konu başlığımızsa benim en çok zorlandığım, en çok sıkıntı yaşadığım konu başlığı hızlı kilo alıp verme.
Evet.
Şimdi insanlar genellikle vücudunda aynada baktığında, çünkü insan kendini görmediği için pek fark edemiyor. Dışarıdan gelen yorumları da pek umursamıyor. Abi kilo mu aldın? He aldım, sen de aldın falan, böyle laflar atarak kendini rahatlatır insan oğlu. Bunlardan bir tanesi de benim. Ta ki aynada kendimi farklı görene kadar. Aynada kendimi ya ben böyle değildim, ben çok kilo almışım dediğim an bir diyete giriyorum. Bir işte spor, bir diyet, çok hızlı kilo veriyorum. Kendimi toparladığımı hissedince de psikolojim rahatlıyor ve tekrardan unutuyoruz. Nankörlüğümüz ön plana çıkıyor ve tekrardan yemeye başlıyoruz ve tekrar kilo alıyoruz. Bu bir döngü halinde ömrümüz böyle geçiyor. Bunun bir çözümü var mı ve bunun zararı nelerdir? Çünkü çok büyük bir zarar veriyoruz bence. Çünkü çok hızlı alıp verdiğimiz için kilo. Bunları öğrenmek istedim. Size soralım.
Şöyle ki bakın, ben burada sorunu hızda bulmuyorum. O hızlı kilo verme şeklinin sürdürülebilir yapılıp yapılamayacağını buluyorum. Nasıl? Siz şimdi diyelim ki 110 kilosunuz. Bir başkası 60 kilo. Sizin bir haftada 4 kilo vermenizle diğer kişinin bir haftada 4 kilo vermesi aynı hız gözüküyor ama kesinlikle değil. Çünkü sizin için 4 kilo çok rahat bir ödem atımı. O kişi için, bir kadın için diyelim en fazla 2,5 kilosu ödem atımı olur, diğeri yağ kaybı olur. Şimdi aynı rakam kişiye göre farklı olabiliyor. Kilo vermesinin miktarı, ne kadar kilo vermesi gerekiyor? Mesela 30 kilo vermesi gereken birisinin bir ayda 10 kilo vermesiyle 10 kilo vermesi gereken birisinin bir ayda 10 kilo vermesi aynı değil. Buradaki konu şu. Biz eğer ki metabolik hızımız yeterliyse ve yapmamız gereken doğru beslenme tedavisini yaptıysak sizin bir ayda 5 kilo yerine 7 kilo, 8 kilo veya 9 kilo vermeniz sizin için bir zarar değil. Fakat verdiğiniz kiloyu hangi diyet şekliyle verdiyseniz koruyamayıp hızlıca geri alırsanız burada suçlu hızlı kilo vermek değil, o kilo verme olayını koruyamamak. Peki nasıl koruruz? Diyet sistemini hayat şartlarınıza uygun, sürdürülebilir olabilecek şekilde seçeceksiniz ve daha sonra da bu istikrar ve iradeyi devam ettireceksiniz. Neden böyle söylüyorum? Aralıklı oruç diyeti tarzında bir diyet 2016-2017'den sonra hayatımıza girdi ve daha hızlı kilo vermeye başladı insanlar. Şimdi 2016-2017'den önce 3 ana öğün 2 ara öğün uygularken danışanlar verdikleri kiloyu geri almıyorlar mıydı?
Alıyorlar.
Alıyorlar. Aralıklı oruç yaptıklarında da geri alıyorlar. O zaman sorun hız değil. Çünkü burada hızlı, burada yavaş verdin. Burada da geri aldın, burada da geri aldın. Demek ki olay sizin diyetten sonra nasıl ben bu kiloyu korurum olayını yapamamış olmanız.
İrade yani.
İstikrar, irade ve o diyeti gerçekten sürdürebilecek misin? Yani sana kilo verdiriyor ama ben bunu hayat tarzı haline getirebilir miyim? Bunu başardığımız zaman sizin hızlı kilo vermeniz sadece sizin için bir avantaj olur. Çünkü siz bu adadan şuraya gitmek istiyorsunuz ve bu sizi hızlıca götürüyor oraya. Orada kalabilecek misin? Yoksa geri dönmek isteyecek misin?
Orada ortaya çıkıyor bu. Dolayısıyla şekil olarak en doğru diyeti seçelim. İstediğimiz noktaya gittiğimizde de orada kalabilelim. Bunun için de diyeti yaparken diyette ne kadar zorlanıyorsunuz? Ne kadar kendinizden ödün veriyorsunuz? Yoksa cuk diye oturdu mu diyet? Ben bu diyeti 100 sene yaparım diyor musun diyeti yaparken? En önemli konu bu.
Ben de şöyle bir şeyle bitirmek istiyorum. Ben kilolu olup da kilo verenleri şöyle görüyorum. Sigarayı bırakmışla sigara hiç içmemiş iki kişi yan yana koyalım ve şöyle bir soru soralım. Arası ikisinden birisi sigaraya başlayacak. Sence hangisi? Tabii ki de bırakmış olanın başlayacağını düşünürüz. Kilo verenleri de öyle görüyorum. Ömür boyu bence belli bir kiloya düştükten sonra hep sanki böyle bir tetikte olmamız gerekiyormuş gibi hissediyorum.
İşte orada ne giriyor devreye? Ben bu kiloyu verdim, bu kadar zor gücün çektim bu kadar şeyi, affedersin bu kadar zorluğu çektim.
Çünkü potansiyel.
Ben bunu kaybetmeyeyim. Çünkü bakın şuna özeniyor insanlar. Efendim filanca şu kadar yemek yiyor, kilo almıyor. Ben ondan az yedim aldım. Abi o senin metabolizmana göre bir durum. Senin metabolizmana göre sen 5 dilim günde ekmek yiyemezsin. Ama o yer. O yesin, boş ver. Sen yeme. Herkes kendinin bu açıdan doktoru olursa, diyetisyeni olursa ve kabullenirse bunu, yani derse ki ya ben işte her akşam bir tabak makarna yemek istiyorum. Tamam abi yiyelim, okey. Haftaya geldiğinde tartıya kilo aldıysan yememen gerekiyor. Bunu kabul etmek lazım. Efendim ben 20 yaşında pizza yiyip yatıyordum, sabah kalktım fit kalkıyordum. Peki 50 yaşında bunun olmayacağını bilmen gerekir. O zaman 50'ye geldiğinde metabolizmanın yavaşlayacağını, vücudun aldığı besini eskisi kadar yakamayacağını bilmek gerekir. Sen bunu bilirsen zaman geçtik sonra beslenmeni düzeltirsin, spor faaliyetlerine gidersin, daha az yersin ve o fitliğini korursun. Çoğu insan ne yapıyor? 30 yaşında haftada 3 gece bir şişe konyağı içip yatıp uyuyup sabah fit kalktığı için 50'de bu durum olmayınca bunu kabullenemiyor ve diyor ki abi diyor gördün mü yaşlandık sonra kilo aldık. Halbuki vücut seni tolere etmeyi bıraktı. Yine bir şişe alkol yanlıştı, yine o yediklerimiz yanlıştı ama metabolizmamız hızlıydı. Şimdi onu kaybettik ve vücut diyor ki bunu yaparsan artık ben kilo alırım. Ben bunu şeye benzetiyorum. Diyet bir diş fırçalama gibidir. Siz dişinizi fırçalarsınız ve bilirsiniz ki bir gün sonra beyazlamayacak ama zaman içerisinde olacağını bilirsiniz. Spor yapmak ve diyet yapmak böyledir. Ertesi gün sonuç beklemeyin. Bunu hayatınıza düzenli adapte edin. Geriye 3 ay sonra, 4 ay sonra, 2 ay sonra geriye dönüp baktığınızda istediğiniz sonuca zaten ulaşmış olacaksınız. Durum bu.
Peki haftaya görüşürüz.